Evet, geldik şimdi kamp alanına burada. Kamp var. Herkes kamp alanında. Bu da bizim bir çadır. İçinde yatağı falan var da yatak.
Geri git, arabayı yere bırak.
Çok güzel bir yerdeyiz. Doğayla beraber böyle bir nehir var. Kamp alanı, piknik, hem piknik, hem deniz, hem kamp. Bu gece buradayız zaten. Duruma göre yarın eğer şey olursa burada kalabiliriz. Bu taraf yine böyle. Kafeler falan var. Güzel. Ormanla doğayla iç içe. Şimdi acıktık, gidip bir mangal yapacağız. Ondan sonra akşam yürüyüşüne çıkarız. Çok sıcak bugün hava. O kadar aşırı bir sıcak var ki resmen yandık yani. Oğluma güneş koruyucusu sürdüm. Çocuk yine o kızardı yan vücudu. Şöyle ormanın eteklerinde çadırlar falan var. Küçük evler var, küçük küçük. Sakin. Burada yine şöyle. Yani ormanın içinde düşünün burayı. Çok güzel bir yer. Sakin, sessiz, kafa dinlemek için düşünenler varsa bence gayet de ideal.
Burası da kamp alanımız. Bu da bizim çadırımız. Böyle. İçinde yataklar var böyle. Oğluşum orada. Çift taraflı yatak var. Tek kişilik yatak var. Ondan sonra şimdi acıktık, mangal yapıyoruz.
Nasıl? Köfte.
Sevgilim ne yapıyorsun?
Dinleniyorum, çay içiyorum.
<laughs> Yoruldun değil mi bugün?
Evet. Biraz yoruldum.
<laughs> Harbiden çok yoruldun.
Evet.
Gelirken falan oraya git.
10 yıl, 10-15 yıldan beri daha ilk defa geliyorum buraya. Çünkü daha önce geldim.
Çok değişmiş değil mi?
Yordu beni. Evet, çok değişmiş. Park yeri, sıkıntı
Orman <laughs> değişmiş.
çok değişmiş.
Kamp alanı değişmiş.
Saat 15 yıl oldu gelmeyeli. Çok değişmiş. Yollar falan çok değişmiş.
Evet. Neyse bir daha gelir misin?
Vaktim olsa gelirim.
Yine gelirsin.
Gelirim.
<laughs> Ciddi misin?
Yani değer. Değer çünkü.
Seneye o zaman yine gelir misin ya da yaz bitmeden?
Evet. Gelinir. Bir sefer daha yaz bitmeden gelinir buraya.
Ama yoruldun değil mi?
Evet.
Orası da bayağı bir karışıktı.
Adres aramak biraz sıkıntı. Bilmediğin yer oldu mu?
Evet.
Ne kadar konum olursa olsun. Kesersin, belli etmezsin. Tamam tamam, çekme.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimizi yedik, çayımızı da aldık. Eşimle beraber muhabbet ediyoruz.
Orada orada.
Yani muhabbet ediyoruz. Buranın ne kadar değiştiğini falan anlatıyor. Önceden gelmiş buraya, ben gelmemiştim. Çok değişmiş falan diyor. Çünkü ormanın ilerleri falan çok evler falan yapılmış. Onu anlatıyor bana şimdi. Yarının burada kalacağız bu gece. Yarın tekrar devam edeceğiz. Şu an saat 8'e doğru geliyor. Azalacağına buralar çoğaldı. Gelenler oluyor sürekli. Bakalım gece nasıl geçecek. Sinek olur diye düşünüyoruz ama inşallah olmaz. Çocuklar top oynuyordu. Oğluşum için de iyi oldu. Orada kendine bir arkadaş buldu. Onunla top oynuyor. Evet, bizimkiler geliyor. Buradayız. Şu an saat 10.
Hala bunları toplamadım sen ya.
Yok hayatım, burayı toplamadım. Yandaki çadırdaki şeyleri çağıracağız çaya.
Tamam.
Onlar gelecek.
Sen bunları topla.
Yandaki çadırdaki kişilerle tanıştık. Onlar çaya gelecek şimdi. Çayımız da demlendi burada. Evet arkadaşlar, burada da kamp ateşimizi yaktık. Şimdi kahve yapacağız. Yanarsa inşallah.
Evet. Evet. Onu...
Evet arkadaşlar, kahvemiz de pişiyor. Şimdi közde kahve yapıyoruz. Burada mangalda.
Tamam da oğlum hasta olursun. Üstüne bir şey git.
Şu an saat 2 ve herkes oturuyor. Kimi ateş yakıyor. Kimisi geziyor. Bu tarafta yine ateş yanıyor. Çok güzel bir ortam var burada. Sessiz, sakin. Hava da o kadar soğuk değil yani. Normal. Şimdi biz de yatacağız. Yatmaya çalışacağız daha doğrusu, bakalım.
Şeyleri de alalım.
Neyleri canım? Günaydın arkadaşlar. Evet, bugün kamp günümüzün ikinci günü. Kahvaltı böyle hazırlıyoruz. Çayımızı yaptık. Orada patatesle yumurta haşladık. İşte domates salatalık keseceğiz. İnsanlar burada ağaca kedi çıktı. İnmiyor. Evet, yattığımız yeri gösterecektim. Gece çekemedim. Burası battaniyeler falan bize ait. Burada eşyalarımız var işte. Burası yine aynı şekilde oğluşum burada yattı. İnsanlar gece biraz azalmış ama tekrar gelenler var. Evet arkadaşlar, kahvaltımız da böyle. Yumurta patates haşladık. Sucuklu yumurta yaptık. Domates, salatalık, peynir. Şimdi biz kahvaltımızı yapacağız. Buraları toplayıp denize geçeceğiz. Evet arkadaşlar, ikinci günün bu akşam yemeği, kahvaltılar yapıldı. Şimdi denize gidildi, gelindi, acıktı. Bu yemek eşime ait. Çünkü kendisi yapıyor. Burada kavurma yapacakmış. Sebzeli kavurma. Saç tava mı oluyor? Ne oluyor bu Kenan Beyciğim?
Saç tava.
Saç tava oluyormuş. Saç tava yapacakmış kendisi. Şimdi bakalım ortaya nasıl bir sonuç çıkacak. Hala burada insanlar. Yoğunluk var. Çok güzel geçiyor yani. Belki bir gün fazla kalabiliriz diye düşünüyoruz, bakalım. Evet arkadaşlar. Kenan Bey böyle doğramış içine soğan, kapya biberi, biber. Ne koydun başka? Patlıcan mı koydun?
Patlıcan koydum.
Evet, patlıcan koymuş içine. Karışık bir şey yapmış ortaya. Hayatım eline koluna sağlık. Gerçekten güzel olmuş. Patlıcan falan eklemişsin ya. Tadı falan çok güzel. Oğlum beğendin mi? Baban yaptı bunu. Hı?
Nasıl beğenmem? Yapma baba yeme.
Güzel değil mi? Eline koluna sağlık. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, yemekler yendi. Şimdi çayımızı içiyoruz. Çaylar içtikten sonra büyük ihtimalle başka bir yere geçeceğiz. Biraz değişiklik olsun diye başka yere geçmeyi düşünüyoruz. Tepemiz böyle. Gökyüzü gözükmüyor.
Evet arkadaşlar, burada mağaralar var. Böyle gidiyor. Tarih yani burası. Burada da aynı şekilde mağaralar var. Böyle. Resmen kayayı olmuşlar. Mağara yapmışlar. Ay. Bunun içine gidiliyor mu amca?
Gizli biraz.
Eski kilise demek ki bayağı taşı olmuş resmen, değil mi?
Hı?
Taşı olmuşlar.
Taşı taşı taşı. Taşı oymadır o.
Evet, çok şey yani, üstü taş. Evet arkadaşlar, burası kiliseymiş.
Ben de temizliğini yapıyorum.
Böyle. Oranın temizliğini siz mi yapıyorsunuz?
Kendim temizledim onu.
Bir saniye, bunun bir de zemin katı mı var?
Burada bir gözle bir katı var.
Oraya girdin mi?
Yok. Kapalı.
Ha.
Önceden girdiyken denize bağlattılar yani.
Ha, eskiden giriyordunuz. Şey mi var?
Tünel vardı.
Tünel mi var denize buradan?
Evet.
Aa, çok ilginç.
O belediye plajından işte limana çıkacak tüneller var altta.
Alttan.
Evet.
Gizli geçit gibi yani, değil mi?
Aynen. Evet.
Evet arkadaşlar, burada tüneller varmış.
Herkes hani buraya saklanmışlar hani savaş zamanlarında.
O zamanlarda.
Gizlenmişler. 500-800 yıllarda.
Doğrudur. Tüneller varmış altta. Bunun bir de bir zemin katı varmış. Orada da tüneller sahile çıkıyormuş. Şu an yasakmış girmek. Şöyle bir üstünü göstereceğim size. Üstü bildiğiniz orman. Alt kısmını taşları ovmuşlar. Ovdukları gibi de şey yapmışlar, manastır yani.
Kendiliğinden öyle başta ele geçiririz bir daha.
Kiliseymiş. Amca da buranın bakımını yapıyor. Burada bir şeyler yapıyor. Şunun devamı da var. Evet, kamp yerimizden çıktık şimdi arkadaşlar. Başka bir kamp yeri bakmaya gidiyoruz. Yeni alanlar keşfedeceğiz. Bu gece de orada kalacağız. Şöyle ormanın içinden.
Yok dediğim de şey hemen.
Evet. Çok güzel yerler var burada arkadaşlar. Burası Tekirdağ tarafı. Böyle orman, kamp alanları, piknik alanları, deniz. Sahili de çok güzel. Kum, yani öyle kayalık falan değil, kum değil. Evet.
Market yukarıda.
Markete uğrayacağız şimdi. Bir şeyler alacağız. Eksiklerimizi tamamlayacağız. Şuranın güzelliğine bakar mısınız? Arabamız toz içinde kaldı. Toz. Marketimizi falan yapalım. Ona göre gidelim.
Market neredeymiş? Soralım mı şurayı?
İnsanlarda sıkılanlar, böyle sakin, sessiz yerde kafa dinlemek isteyenler için bence birebir yer. O kadar sessiz ve güzel ki. Olabilir anneciğim. Allah rahmet eylesin.
A101 uyar bana.
Hı?
A101 uyar mı?
Olur olur, market olsun. Bir bakalım eksiklerimiz neyimiz var ona göre.
Ekmeği falan alalım ya.
Evet. Evet arkadaşlar, teknede şu an evlenme teklif etti arkadaşına. Görüyorsunuz. Tekneyi süslemiş. Güzelliğe bakar mısınız? Buraları hep renklendirmişler. Evet arkadaşlar, ateş yaktık böyle.
Aa, gidiyor gidiyor.
Ne gidiyor? Gitmez gitmez, korkma.
Isınıyoruz.
Bak.
Birazdan da bir çay yapacağız. Böyle devam ediyoruz. Evet oğluşum, eşim.
Köpek acaba ne yapıyor?
Evet. Böyle. Bugünkü alan burası. Evet, yeni uyandık şimdi. Kurbağaların sesini duyuyor musunuz?
Yılana yılana yılana. Su yılana bak, su yılanına, yılan yılan yılan.
Ay evet. Yılan var arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz.
Su yılanına.
Evet, çok güzel.
Bak bak.
Ne güzel gidiyor değil mi?
Bak gördün mü?
Ay kurban olduğum Rabbim neler yaratmış.
Bak gördün su yılanını.
Evet. Evet arkadaşlar, su yılanı var bu gölette. Balıklar var. Şöyle de çekelim. Bir de bu kısmı var. Gel buradan bu ne var bakalım. Bir de böyle var.
Yılanı gördün mü?
Evet. Yılanı gördüm. Evet arkadaşlar, burada da kahvaltımızı yaptık. Şimdi yavaş yavaş çıkacağız. Denize gideceğiz. Oradan da büyük ihtimalle eve gideriz diye düşünüyoruz. Şu anki düşüncemiz bu. Bakalım. Bir gece kalalım diyoruz ama ona göre değerlendirme yapacağız. Eğer kalmazsak evimize geçeceğiz. Kurbağaların sesini duyuyorsunuz değil mi? Sabah bu seslerle uyandık. O kadar güzel ki doğa, nehir, böyle. Tekne var orada.
Burada hemen tarihi bir köprü var. Altın görüyorsunuz orada. Tekneler geçiyor. Evet arkadaşlar, yine çıktık biz. Denize doğru gidiyoruz. Bu yollarda. Şu ilerisinde deniz var. Orman içinden böyle geçiyoruz. Buralar o kadar kalabalık, o kadar yoğun ki. Bakın araçları görüyorsunuz. Yer bulabilecek miyiz bilmiyoruz. Oradan da denize gireceğiz. Evet, dönüş yolundayız. Şimdi yavaş yavaş dönüyoruz. Şu an zaten saat 3.30-4 civarı. Bu kadarlık yeter. 3 gün tatilimizin sonuna geldik. Şimdi geze geze gideceğiz. Bayağı eğlendik ama iyi geldi bize de. Oğluşuma da iyi geldi.
Otogar orada.
Evet, burası kapaklı. Evet arkadaşlar, şimdi çıktık, kız kardeşime uğradık. Oradan da eve doğru yol aldık. Gidiyoruz şimdi eve, Allah'ın izniyle kazasız belasız gitmek nasip etsin inşallah. Yollar fazla, trafik yok, açık. Bu gidişle bir yarım saate kadar evde oluruz inşallah. Burası Silivri değil mi?
Evet.
Evet, Silivri. Şu gördüğünüz tepeye çıkacağız.